Arkadaşlar merhaba. Kanalda çokça aldığımız sorulardan bir tanesi. Mevcutta bir işim var, mevcutta bir gelirim var ancak yazılım dünyasına geçmek istiyorum. Mümkün müdür? Ne kadar para kazanabilirim? Nasıl yaparız? Nereden başlayabiliriz? Böyle böyle çokça sorular alıyorum. Yeni bir soru değil. Aslında bu özellikle yazılım sektörü son 20 yılda çok hızlı gelişti. Yani yıllardır konuşulan, alınan sorulardan bir tanesi bu. Bunun kökeninde de biraz yazılım mesleğinin diplomasız da yapılabilecek bir meslek olması yatıyor. Tehlikeli bir ifade kullanmak istemiyorum. Çeşitli zorlukları var, mücadele gereksinimleri var. Ancak teknik olarak mümkün. Yani siz bilgisayar mühendisliği ya da yazılım mühendisliği diploması olmadan da bu mesleği bir şekilde icra edebiliyorsunuz. Bu konunun detaylarıyla ilgili diplomasız yazılımcı olmak adında uzun bir video çekmiştim. Mutlaka onu da izleyin. Orada bir yol haritasından bahsediyorum. Onda da aradığınız birçok sorunun cevabını bulacaksınız. Bu podcast biraz daha mevcut bir meslek var ve bu mesleği tamamen işte bırakıp yeni bir dünyaya nasıl yelken açabiliriz? Bunun artıları eksileri üzerine olacak. Şimdi bu yazılımın bu şekilde yapılabiliyor olması birçok sektörde farklı arzlara sebep oluyor. Yani işte eğitim setleri, işte yazılım kursları, yazılım okulları vesaireler çok fazla. Bunun hedef kitlesi olarak da birçok aslında işte yazılımı böyle ikinci iş olarak yapmak isteyen kişiler ya da işte diplomasız bu işi yapmak isteyen kişiler yatıyor. Bu podcast'in amacı bir, size bir motivasyon sunmak. İki, realist konuşup sizi olası hayal kırıklıklarından korumak. Yani bu iş spor salonuna yazılmak gibi bir konu değil. Birçok arkadaşım ne yapar? Spor salonuna yazılıp işte bir kararlı duruş sergileyip hatta birazcık yatırım yapıp işte kıyafet alıp kendine iyi bir ayakkabı alıp abi spora başlıyorum, kilo vereceğim, kas yapacağım falan diye başlayıp işte birkaç hafta sonra bırakır. Genelde zaten spor salonları da bu bırakan kişilerden para kazanır arkadaşlar. Böyle bir durum var. Mevcut durum aslında yazılım dünyasında da bu şekilde olabiliyor. Yani siz çok büyük bir determination'la, çok büyük bir kararlılıkla abi ben yazılım öğreneceğim, yazılım dünyasından ekmek yiyeceğim deyip mevcut işinizi bırakırsanız, bununla beraber işte okullara, kurslara ya da eğitim setlerine büyük yatırımlar yaparsanız büyük hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Farklı bir yol izleyerek nasıl bunlardan uzak durabiliriz? Biraz bu podcast'te bunları konuşacağız aslında. Şimdi arkadaşlar şundan emin olmamız lazım. Bir, bu yazılım mesleğine geçiş sizde sadece bir heves mi değil mi? Önce bu soruyu kendinize sormanız lazım. Bu sorunun cevabını bulmak o kadar kolay değil. Birazdan bahsedeceğim nasıl cevabını bulacağınızdan. İkincisi şu soruyu sormanız lazım. Yazılım mesleğine geçişi sadece para için mi istiyorum?
Bu çok kritik bir soru arkadaşlar. Çünkü yazılım mesleği sadece para için yapılabilecek bir meslek dalı değil. Bu bir tır şoförlüğü gibi bir iş değil arkadaşlar. Mesela iyi para kazanmak istiyorsanız Amerika'ya gidin. Tır şoförü olun. Yıllık kenara 100 bin dolar atabilirsiniz arkadaşlar. Çok böyle değişik maceralara paralar harcamıyorsanız. Çok net konuşuyorum. Yılda 100 bin doları tır şoförü olarak yapabilirsiniz. Benzer durum yazılımda yok arkadaşlar. Siz sadece işte para kazanmak için ben yazılımcı olayım, kenara 100 bin dolar atayım şeklinde bir bakış açınız varsa sadece para gözüyle bunu bu şekilde yapma şansınız çok düşük. Çünkü yazılım mesleği kafayı yorduğunuz, stres altında çalıştığınız, kendinizi sürekli geliştirmek zorunda hissettiğiniz farklı bir alan. Yani bunun işin özünde de biraz sevmek yatıyor. Yani sevmeden yapılabilecek, üretmeden, keyif alınmadan yapılabilecek bir meslek dalı değil. Bunu bir tır şoförlüğü gibi ya da farklı bir paraya endeksli bir iş gibi düşünmemeniz lazım. Bu çok kritik. Birçok arkadaşım bunda hayal kırıklığına uğruyor. Tamam diyor, öğrendik yazılımı diyor. Ama işte profesyonel dünyaya gelince bambaşka bir şey hissediyor omuzlarında ve hayal kırıklıkları oluşuyor arkadaşlar. Bu da önemli. Şimdi ilk soru heves mi değil mi sorusu nasıl anlaşılır? Şöyle bakacağız arkadaşlar. Her şeyi zamana yayacağız. Adım adım gideceğiz. Yani senin mevcut hali hazırda bir işin var. Tamam mı? Senaryomuz şu şekilde olsun. Bu işten ayda 7.000 lira kazanıyorsun. Hedefin şu. Ben yazılımcı olacağım. Farklı bir kariyerim olacak ve ayda en az 25.000 lira kazanacağım. Hedefimiz bu şekilde, tamam mı? 7.000 lira maaş hali hazırda var. Şimdi sen şunu yapma kesinlikle. 7.000 liralık işi bırakıp işte bir yazılım kursları bilmem nelere kaydolup yeni bir dünyaya temiz bir sayfa açıyorum kafasına girme kesinlikle. O 7.000 liralık işi bir koru önce. O iş senin ekmeğin, tamam mı? Helal kazanıyorsun. Oradan senin dükkan dönüyor. Ailenin durumu ne olursa olsun o kendi kazandığın paraysa o 7.000 liralık maaşı sürdür bir şekilde. Öncelikle saatlik bazda başla. Günde her gün bir saat yazılıma ayır. Ve bunu tamamıyla free materyallerle yap. Hiçbir şekilde bir şeye yatırım yapma. YouTube'da bile ararsan yani işte uygulama nasıl geliştirilir, mobil uygulama nasıl geliştirilir şeklinde bir arama yapsan sana tonla free materyal çıkar. Böyle free bir materyalle kendine günde bir saat koy. Ama bu bir saat öyle bir koy ki bunun önüne hiçbir şey geçemezsin. Yani sabah uyandın mı? İşte kahvaltıdan hemen sonra ya da hemen öncesinde kendine işte bir saati koy. Bir mazeretin olmasın bunun önüne geçebilecek. İşte arkadaşının çağırabileceği bir saat olmasın ya da başka bir işin çıkabileceği bir saat olmasın. O bir saati bir koy ve o bir saati bu şekilde bir ay bir sürdürmeye çalış. Gerçekten o bir saat sana bir artık hobi olarak gelmeye başlıyor mu değil mi bunu bir sorgulamaya başla.
Bu çok kritik. Yani o bir saatlik dedikasyon çok değerli. Bunu arttırma da 2 saate de çıkarma, düşürme de o bir saati bir şey yap. Bir saat, bir ayda 30 saat. 30 saat sana bayağı bir fikir verir. Bu işin içinde olabilecek misin değil misin? Tamam mı? Sonra bu bir saati yavaş yavaş arttırmaya başlayabilirsin. Çünkü eğer sen bu işten keyif alıyorsan zaten sıkılmayacaksın. Sıkılmıyorsan da zaten bu senin bir hobini replace edebilecek durumda bir şeydir. Netflix'e işte haftada diyelim 8 saat mi ayırıyorsun? Bunun yarısını yazılıma ayırabilirsin. Ya da işte Instagram'da günde en az insanlar 1-1,5 saat geçiriyor. Instagram'ı birazcık kenara koyarsın. Oradan da bir saat şey yaparsın. Günde sen bunu 2-3 saate çıkardığın zaman yoluna bu şekilde devam edebiliyorsan, hafta sonu tatilinden de bir gün verdin diyelim. Haftada 20-25 saate kadar sen bu işi çıkartabiliyorsan tamamıyla, yani toplam diyelim 6 ay boyunca böyle bir yola çıktık ve 6 aya yaklaştığımızda işte haftada 20-25 saat artık ben yazılıma zaman ayırabiliyorum moduna geldik. Şimdi heyecan burada başlıyor. Bu şekilde bu hale gelebildiyse arkadaşlar tamam, bir güzel işaret, biraz bir şeyler var. Eğer bu yarı yolda kaldıysa çok haberler iyi değil demek. Eğer 6 ayın sonunda bu şekilde geldiysek ilk opsiyonumuz şu olacak arkadaşlar. Mevcut işinde part-time çalışma imkanın var mı? Bunu sorgula. Yani o 7.000 lirayı diyelim 4.000 liraya düşürüp haftada 3 gün çalışabiliyorsan mutlaka bunu dene ve o 2 günü yazılıma ayırmaya başla. Böyle bir imkanın yoksa da part-time çalışabileceğin başka bir şirkete de geçebilirsin. Bu da önemli. Yani mevcut işin sana bu olanağı vermiyordur ama mesela başka bir yerde bir teklif vardır vesaire vardır. Sadece part-time'a ya da işte part-time'la okeydir falan. Onu bir değerlendirebilirsin. O 2 günü kendine ayırmaya başladığın zaman mevcut 25-30 saati 40-45 saate çıkardığın zaman sen aynı tempoda bir 6 ay daha ilerleyebiliyorsan toplamda bir sene sen yazılıma zaman ayırmış oldun. Şimdi bu bir senenin sonunda artık sen bir şeyler üretebilir hale geliyorsun. Yani garanti veriyorum kelimesi birazcık burada iddialı olur. Ama bu dedikasyonu sağlayan herkes bu bir senenin sonunda ister mobil olsun ister web olsun bir şekilde bir şeyler üretebilir hale gelir arkadaşlar. Uzun konulara girmeyeceğim. Yazılım konusu bir senelik bir konu değil. Ama burada bir başlangıç seviyesinden bahsediyorum ben. Bundan sonra o diplomasız yazılımcı olmak videosunda bahsettiğim path'lerden birini izleyerek artık ürün geliştirir hale gelmeye başlıyoruz. Burada Bir yol ayrımı geliyor artık önümüze. Yazılıma mı devam edeceğiz yoksa işte mevcut işimize mi devam edeceğiz şeklinde. Yazılımdan ilk paranızı kazanıncaya kadar arkadaşlar mevcut işinizi bırakmayın. Bu çok kritik bir şey. Yazılımdan 1000 lira da kazansan, 2000 lira da kazansan bir şekilde o parayı kazanıncaya kadar mevcut işini bırakma. Ama yazılımdan 2000 lira kazandığın zaman ve bu 2000 lira nasıl kazanacaksın sorusunun cevabı da freelancer sitelerinde yatıyor. Bir şekilde bir freelancing iş aldın, onu başardın. 2000 lira, 3000 lira, 4000 lira bir şekilde cebine para koydun mu? Ve sen hala yazılım yazmaktan keyif alıyorsun, geleceğe dair soru işaretlerin varsa, yani işte şunu şöyle nasıl yaparım, şunu nasıl öğrenirim falan filan gibi şeyler düşünebiliyorsan tamamdır. Yani o parayı kazandığın anda mevcut işini bırakıp yazılım dünyasına devam edebilirsin. Ben size burada bir senelik bir kariyer petinden bahsettim. Bunu 2 seneye de yayabilirsiniz arkadaşlar. Ve yaşınızın kaç olduğunun hiçbir önemi yok. Çok net söylüyorum, yani motokuryelikten yazılımcılığa geçen insanlar bile gördüm ben. Adamda yetenek var, potansiyel var, her şeyi yapabiliyor. Ama şunu da göz önünde bulundurmanız lazım. Bu çok ciddi bir dedikasyon, disiplin ve passion, yani tutku gerektiren bir şey. Özellikle Türkiye'de çok fazla bilgisayar mezunu var. Yani artık mezunlar yağıyor. Bu adamların hepsi 4 senelik tecrübe şeyli, diplomalı, öyledi böyledi. Yani karşınıza alacağınız kişiler bilgisayar mühendisleri, yazılım mühendisleri, küçük bir şehirde yaşıyorsanız mesela büyük şehirde kurslara gidenler, bilmem ne yapanlar. Artık challenge çok fazla ama ihtiyaç da çok fazla. Konu sadece sizde bitiyor. Bu işe gerçekten gönül verebiliyor musun? Zaman ayırabiliyor musun? Ve keyifle yoluna devam edebileceğine inanıyor musun? Bunları şey yaptıktan sonra mevcut işinizde bunu bir şekilde paralel götürüp sonrasında bu kritik kararı almanız mümkün. Adımlarınızı sağlam atın arkadaşlar. Aceleci olmayın. Yani en büyük şeyimiz gençliğin de verdiği konularla hemen böyle işte bir paldır küldür bir YouTube tutorial'ını bitirip işte abi ne zaman iş bulurum, ne yaparım gibi şeyler değil. Yani bu büyük şeyler zaman alır gibi bir felsefe var. Hiçbir Boğaz Köprüsü'nü bir haftada bitiremezsiniz. Hiçbir gökdeleni bir haftada dikemezsiniz. Ya bu da böyle bir şey. Zaman içerisinde olgunlaşabilecek bir şey. Hep yazılımcılıkta <laughs> verilen bir örnek vardır. Yani işte bir anne bir çocuğu 9 ayda işte dünyaya getirebiliyor. Ya 9 tane anne bir ayda bir çocuğu <laughs> dünyaya getiremez. Kafasıyla da bakabilirsiniz biraz. Zamanı yayın. Bazı şeyler zaman alıyor. O siz tutarlılıkla devam ettiğiniz müddetçe sonuç almamanız imkansız. Üretebildiğiniz takdirde iş bulmamama imkanınız da yok arkadaşlar. Özellikle Türkiye şartlarında şu anda çok çok ciddi bir yazılımcı açığı var. Yazılımcı açığından kastım sadece böyle çöp iş üreten tipler değil. İşini iyi yapan tipler. Bu da zaten bizim kanalı bir turlarsanız birçok anahtar kelimeden bahsediyorum. Sizi iyi yazılımcı olmak noktasına getirecek. İnşallah faydalı olmuştur. Fikir paylaştım. Başka insanlardan da fikir alabilirsiniz ama kendi şartlarınıza göre en doğru kararı kendiniz verirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere arkadaşlar.